Okey, Murat'ı da çekeyim ben. İşte Sasuke.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun abim?
İyidir abi. Ben kulaklığımı takayım da abi.
Hmm, tak bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 Şimdi benim hesap incelemedeydi. İncelemeden çıkmamış hala ya. İncelemeden çıkaydı iyiydi. Sıralamada göstermiyor bizi.
Sorsaydın keşke abi daha demin bir.
Hı?
Daha demin sorsaydın keşke bir şey ilgili.
Yok ya, onlar çok anlamıyor. Sasuke yaş kaç?
on iki abi.
on iki. Çok güzel yaşlısın. İki sene sünnet ederler seni, dikkat et.
Abi bak yine sünnet başlamasın abi.
Ya sünnet ol. Ben sana çeyrek altın as- asacağım. Tamam.
Abi ben sünnet oldum oldum.
Ha oldu mu? Okey. Ne bileyim oğlum, şansını kaçırdım lan.
Sünnet oldum ben abi.
Hmm, şimdi Sasuke rank kasıyorum ben. Tamam mı? E biz bayağı ciddi oynuyoruz.
Evet abi.
Hani karşımıza gelenler de bayağı güçlü rakipler oluyor. Mesela Avrupa birincisi, ikincisi hep şey mobil oyuncu çoğu. İlk onun tamamı neredeyse bu ara. O yüzden dikkatli oynuyor. Sadece bu...
Yok yok, geliyor bizimle üç kişi var.
Oo, bayağı
Abi
Protokol altı kişi.
kalabalık. Bayağı kalabalık.
aynen. ikiye üç ekip var.
İyi. Var var.